Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün az önce bir video atmıştım kar sevinci diye. Şimdi de karda bir mücadele yapıp şu anda e, bizim evde sular kesik. E, biz köydeyiz şu anda, tamam mı? Sular kesik ve ben bir yerde bir çeşme var. Oradan bu karda gördüğünüz gibi şöyle kamera odaklasın. Bu karda arkadaşlar ne yapacağım? Bu suyu almaya çalışacağım. Hemen gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yolumuza koyulduk. Şöyle. Abi şöyle bir salaklık var. Tamam mı? Ne biliyor musunuz? Gittiğim şey spor ayakkabı. Abi çok saçma işlerle uğraşıyorum şu anda. Hem bir yandan da sohbet edelim. Bir yandan üşüyorum. Ellerim üşüdü. Abi en az yine bir beş altı santim var herhalde. Şöyle bir ke bir posta daha gitmiştim su doldurmaya arkadaşlar. Ee, ayak izleri var zaten. Fazla uzak değil aslında ama böyle yine de kayma korkusu var tabi. Çünkü arada bir şöyle yokuş iniyorum. Ee, bugün şöyle bir şey yapalım dedim. Beraber. Ee, İnşallah hasta olmam. Şurada biraz yavaş gideceğim. Burası biraz inişli, şöyle göstereyim. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Şöyle bir bidona su doldurup sonra eve geri döneceğim arkadaşlar. İlk defa da yani karda yürüyorum desem yalan olacak. Az önce gidip geldim. Oh. Öbürkü videoyu da izlemediyseniz eğer, şöyle bir dakika yavaş yavaş. Ay. <laughs> Öbürkü videoyu da izlemediyseniz e, izleyebilirsiniz kanalımda. Şöyle size şuraya göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Her taraf bembeyaz, çok iyi abi. Çok mutluyum ya. Hadi bakalım. Şimdi önümüze bir yokuş ineceğiz. Oh kaydım. İnşallah düşmeyiz lan. Ah, bir dakika. Şöyle biraz da yeri gösterelim. Şöyle önümüzü gösterelim. Uf, rüzgar. Şimdi çeşmeye geldik sayılır mı? Bir dakika. Burada yokuş ineceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz, bir dakika. Şöyle göstereyim. Evet. Zurnanın zar zurt dediği yere geldik. Ah kaydım lan. Evet, şu anda kaymamaya çalışıyorum. Evet, şöyle koşalım biraz.
Evet arkadaşlar. Oh. Size nasıl ses geldiğini bilmiyorum. Oh. Evet, geldik sayılır. Eh, geldik. Şöyle çeşmemize geldik. Şimdi videoyu durdurup e, suyu dolduracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyumuz akıyor. Hadi bakalım. Şuraya koyalım. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi e, bidonumuzu buraya koydum. Suyumuz buradan akıyor. Böyle salak bir video <laughs> çekiyorum ama inşallah <laughs> beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bidonumuzu koyduk. Suyumuz akıyor. Dolunca hemen geleceğim. Şöyle suyu da gösterelim. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar suyumuzu doldurduk. Gerçekten ellerim çok üşüyor. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen yolumuza koyulalım. Gerçekten elim şu anda buz tuttu. Telefonu zor tutuyorum. Şimdi daha zorlu bir yol bekliyor. Şu yokuşu çıkacağız. Ee, hadi bakalım başlayalım. Siz de hangi şehirde oturduğunuzu ve kar yağıp yağmadığını yazabilirsiniz. Bence yağıyordur çünkü ya yağıyordur. Şimdi şuradan biraz zor çıkacağız. Bir dakika. Düşmeden İnşallah çıkabiliriz. Suyumuzu doldurduk ve gidiyoruz. Arkadaşlar geldik, hadi bakalım. Şöyle devam edelim. Oh. Abi şu anda size bir şey söyleyeyim mi? Cidden doğudaki arkadaş arkadaşlara sabır diliyorum. Hani böyle okula falan karda gidiyorlar ya. Ben bu böyle zor gidiyorum şu anda. Yani ka- karın en fazla metresi on santim falandır. on santim yoktur. Ya abi beş santim de beş altı santim. Zor gidiyorum. Ee, ellerim buz tuttu. Tabii ben telefon falan tutuyorum şu anda. Şöyle. Bir yandan da su taşıyorum. Şöyle. Evet. Şöyle biraz da etrafı gösterelim. Elimiz dondu bu arada. Çaktırmıyorum. <laughs> Elim dondu. Şöyle hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Düşmeden. Hoppa. Artık yaklaştık gibi. Şöyle. Şuradan gidelim. Mutlaka eldiven takın. Ben yanımda getirmedim. Keşke getirseydim. Arkadaşlar geldik. Şöyle. Son bir kere gösterelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ve şu ayağımı göstermek istiyorum. Bakın şu ayağıma. Bakın. Bakın. Arkadaşlar teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.